Merhaba, ben Sokaktaki Zeka. Bugün sana Türk futbolunda kırılma anı gibi görünen ama aslı anda çok daha derin bir yara olan konudan bahsedeceğim. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye gidişi. Bunu öyle sıradan bir transfer gibi anlatmayacağım. Çünkü bu sadece forma değişimi değil, sadakatin, bağlılığın, taraftarın duygularının hiçe sayılmasıdır. Kardeşim, Galatasaray gibi bir camiadan çıkıp taraftarın sevgisiyle büyüyüp onlara biz bir aileyiz deyip sonra ezeli rakibe gidiyorsan bunun adı profesyonellik değildir. Bunun adı ihanettir. Bunu kimse bana kariyer planlaması diye yutturamaz. Çünkü şeref dediğin şey sözde değil, sahadaki duruşta belli olur. Senin yıllarca sana inanan milyonlarca taraftarın gözünün içine baka baka başka kulübe imza atman, onların güvenini satmandır. Bak bir şey söyleyeyim, bu ülkede futbol sadece futbol değildir. İnsanlar cebinde para yokken bilet alıyor. Çocuğunun okul harçlığını bir kenara koyuyor. Sırf o tribünde senin ismini bağırsın diye. İşte o insanlar sana güveniyor. Senin attığın golle ağlıyor, senin kaçırdığın pozisyonla kahroluyor. O güveni satamazsın. Satarsan da adı ihanettir, başka bir şey değil. Kerem şerefli bir takıma geldim dediğinde işte taraftarın canını en çok acıtan nokta burası oldu. Şeref lafla olmaz kardeşim. Şeref icraattadır. Senin şerefin sahada o formanın hakkını vermekti. Ama sen ne yaptın? Ezeli rakibe gidip o kelimeyi kullandın. Bu sadece kendi taraftarını değil, Türk futbolunun köklü değerlerini de küçümsemektir. Şimdi bazıları çıkıp Avrupa'da da oyuncular rakip takıma gidiyor diyecek. Doğru. Ama Avrupa'da kulüplerin tarihiyle burada tribünlerin yüreği aynı değil. Burada futbol bir hayat meselesi. Taraftar için bu sadece maç değil. Kimlik, aidiyet, ruh meselesi. Sen bunu bilerek büyüdün, buna rağmen yaptın. İşte asıl kırılma bu. Sana çok net söyleyeyim. Bu transferle birlikte Kerem'in sahada göstereceği her hareket artık ihanetin gölgesi altında olacak. Ne kadar gol atarsan at, ne kadar koşarsan koş, o güven bir daha eskisi gibi olmayacak. Çünkü güven kırıldığında geriye sadece yara kalır. O yarayı da hiçbir kupa, hiçbir başarı kapatamaz. Ve bu sadece Kerem'in meselesi değil. Bu futbolun sahiciliğinin, sadakatinin, taraftarla oyuncu arasındaki bağın yok edilmesi meselesi. Bugün Kerem'in yaptığı şey yarın başka oyuncular için emsal olacak. Şeref lafını kolayca ağızdan çıkarıp ilk fırsatta arkaya dönüp gitmek, bu Türk futbolunu çürüten zihniyetin ta kendisi. Taraftara sesleniyorum. Siz bu ihaneti unutmayın. Çünkü sizin gözyaşlarınız, sizin bağırışlarınız, sizin hayalleriniz satılık değil. Bir futbolcu gidebilir, bir başkası gelebilir ama o forma sizindir, o ruh sizindir, o şeref sizindir. Son sözüm de şu: Kerem, sen Fenerbahçe'ye giderek sadece formayı değiştirmedin. Sen sana inanan milyonların kalbini kırdın ve bu kırık kalpler her statta sana hatırlatılacak. Şeref kelimesini bir daha ağzına aldığında bu halk sana neyi kaybettiğini gösterecek. Görüşürüz.